Birinci sorumuz, yukarıdaki birim karelerden oluşmuş zeminde aynı hizada sıralanmış üç bina ve yüzme havuzunun görseli verilmiştir. Günün belli saatinde binaların gölgesi doğrusal zeminde göre yansıyarak zemine düşmektedir. Gölgeler binanın bir bölü iki oranında benzerleridir. Evet, benzerlik oranı bir bölü ikiymiş. Tüm binaların yansıması üçüncü binada yapılan yansıma ile aynı kurallar gözetilerek yapılmalıdır. Yapılmalıdır. Buna göre sözü edilen zaman diliminde üç binanın gölgesinde havuza düşen bölümlerin, evet havuza düşen bölümlerin toplam alanı nedir diye sormuş. Zaten birincide vermiş bize. Bu alan iki çarpı birden iki. Şimdi yarıya düşüyor burada benzerlik oranı. O zaman burası üç ise yarısı bir buçuk olacak. Yani bizim için şöyle bir bir olacak. Bir de yarım olacak. bir buçuk tam ortası olacak. Uzunluğuna bakarsak bunun uzunluğu iki, dört, altı, yedi birim. yedinin yarısı üç buçuk olacak. üç. Bir de yarım olacak burada. Şöyle. Şekil şu oldu yani bizim için. O zaman burası bir buçuk birim. Şurası da bir birim. bir buçuk birim. Pardon. Evet. Şurası bir bir birimimiz vardı. üçün yarısı bir buçuk. Toplam yedinin yarısı üç buçuk. üç var. Bir de buçuk var. İkisi buradaysa o halde bir buçuk burada kaldı. bir buçuk da burada kaldı. Yani üç bölü iki ile üç bölü ikinin çarpımı ya da bir buçuk ile bir buçuğun çarpımı on beş ile on beşin çarpımı iki yüz yirmi beş yapar. İki basamak kaydırsak iki virgül yirmi beş. Geldik bunu. Bunun bu uzunluk iki birim. O halde bunun yarısı olacak. Yani şu kadar olacak bizim için. Şöyle yarısı. Uzunluğu ise iki, dört, beş birim. beşin yarısı iki buçuk olacak. iki. Bir de buradan yarım alacağız. O zaman bu uzunluk da burası bir birim. Burası da yarım birim, yani bir bölü iki. Çarparsak bir bölü iki birim olur. Yani sıfır virgül beş olur. Bunların hepsini toplarsak başlangıçta iki virgül sıfır sıfırdı. İkincisi iki virgül yirmi beş. Üçüncüsü de sıfır virgül beş. Bunların hepsini toplarsak beş, yedi, dört virgül yetmiş beş olur. Doğru cevap Bursa diyoruz.